Selam, kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir tipte çıktığım için kusura bakmayın ama bir saç videosu çekeceğim. Hadid'in saç ve makyajını yapacağım aslında. Hatta sırf kareli bir şey giymişti. Onun için kışlık gömlek giydim yani ve şu an pişiyorum. Neyse, şu an saçlarım böyle yataktan kalkmış gibi, sırf size ayıp olmasın diye çok az kapatıcı sürdüm ve ruj sürdüm. Bu arada şu şekilde yapacağım. Instagram'ın süresi kısa olduğu için Instagram'da makyajını çekeceğim. Saçım bitmiş bir halde. Burada da makyajını yapmadan saçını çekeceğim ve en son tekrar buraya gelip size saç makyaj bitmiş halini göstereceğim. Makyajını izlemek isteyenler Instagram'a, saçını izlemek isteyenler YouTube'a gelecek. Nasıl fikir? Bence dahi yani. Yapacak bir şey yok. Saçı yapabilecek miyim onu da bilmiyorum ama deneyeceğiz. Saç videosunun yapılışını da Erin Şengül'den gördüm. Şuraya bir yere bırakırım. Onu da söylemiş olayım. Çok güzel yapıyordu. Bakalım biz nasıl yapacağız. Hemen video başlasın. Malzemelerim yanımda. Saç köpüğüm ve saç spreyim de yanımda. Fişini takmamışım, açmaya çalışıyorum. Bugün çok geç uyandım. Bir türlü uyanamadım bugün ya. Bana bir şeyler oldu. Göstereyim. Düzleştiricimi açıyorum. Bir saçlarımı tarayacağım şöyle. Saçlarım da kirli gibi bu arada. Yani kirli derken ben zaten bir gün yıkamayayım kirli oluyorlar. Böyle bir topuz tarağım var. Benim bütün ürünlerim Morphos'dan. Ben Morphos'u çok severek kullanıyorum. İlk kanalımı açtığım zaman saçla ilgili bir şey çekmiştim. Orada da Morphos'u size göstermiştim. Çok güzel kokuyor. <laughs> Yani bütün ürünleri çok güzel kokuyor. Köpüğüne ve spreyine ayrı bayıldım. Ayırdık ya. Şurada böyle perçem gibi saçlarım var. Ee, onları şöyle böleceğim. Buradan bir tutam. Buradan bir tutam. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu saç bana yakışmayabilir. Toplayayım şunları. Çünkü böyle konuşacağım ama. Kelleşeceğim. Sağlık olsun, ektiririz artık. Yapacak hiçbir şey yok. At kuyruğu yapacakmışçasına. Zaten bir noktada yapıyoruz. Saçlarımı şöyle tarayarak topluyorum. Morphos'un Milk Therapy Creamy Mousse Conditioner'ı, yani kremsi saç köpüğü. Düşürüyordum. Buna bakın, bu ne? Başka saç köpükleri de kullandım. Ama hiçbirinin yapısı böyle değildi. Yani gerçekten o kadar kremsi ki inanamazsınız. Müthiş kokuyor ya. Şimdi köpüğü birazcık daha kullanabiliriz bu arada. Şu anda sadece toplarken bizi rahatsız etmesin diye sıktım. Böyle baş ağrıtacak yani. Hani İlkokulda böyle annemiz toplarken ağladığımız <laughs> saç modelleri vardır ya. Öyle yapmamız gerekiyor. Önce normal at kuyruğu yapacağız. Sıkı bir at kuyruğu. Neyse işte saçını sürekli böyle topladığı için kadının gözler zaten çekik. İyice çekiliyor. O yüzden ben de şu an mesela başıma sancılar, ağrılar giriyor. Gözlerimi görüyor musunuz şu an? Mesela Japon ben. Şu an ben Japon. Şöyle.
Hı. Ya bu saçları ne yapıyorduk? Bir dakika. Ha. Topuza doluyor. Toka yardımıyla bunu arkadan, önden de tutturabilirsiniz. Ben arkadan tutturdum. Birazcık daha köpük sıkacağım önlere. Şöyle. Sakinim, her şey yolunda. At kuyruğu yapacakmış gibi toplamaya başlıyorum. İki kere tokayı geçiriyorum. Dur bir dakika, yapamadım. Öyle de güzel oldu. Neyse dur, yapamadım bir, bir saniye. Daha küçük topuz yapıyorum önce. Sonra bunu böyle şöyle bir çeviriyorum arkadaşlar. Bir tane daha tokayla şöyle bir üstünden bağlayacağım. Çok dağınık durmasın amaç. Olduğu kadar aynısı olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Arka saçımın, bu arada evin her yeri köpük oldu biliyor musunuz? Ama şu arkası kalkıyor, ona uyuz oldum. Onu da biraz köpüklüyorum. Düzleştiriciyle yapacağım. Çiçeklere böyle dikilen e, tahta çubuklar var ya. O çubuklardan var evde. Çiçeğimden çaldım. Alıyorum. Düzleştiricimi şu şekilde ısıtıyorum. Ben zaten saçımın tamamını da kıvırcık yapacağım zaman böyle ince maşa gibi böyle yapıyorum. Bakın bu sefer sadece uçlarını yapacağız. Yani saçınızı topladığınızda saçınızın gürlüğü nasılsa ona göre bir şey yapabilirsiniz. Yani daha kalın telliyse veya daha gürse siz daha kalın alırsınız. Kollarım ağrıdı. Ah, evet. Arkadaşlar saçım bitti. Ama size saçımı yaparken tokam koptu. Ve evde iki saattir toka arıyorum. Bulamıyorum. Saçımı saçma sapan şeylerle, böyle tel tokalarla falan tutturmak zorunda kaldım. E, yapabildiğim kadarını yaptım size. Şimdi makyajını yapacağım ve sonra tekrar burayı açacağım. Bir, bir saat sürer muhtemelen ama siz iki saniye sonra beni göreceksiniz. Kocaman öpüyorum. Makyaj izlemek için Instagram'a gidiyoruz. Evet, makyajı yaptım arkadaşlar. Tabii saçım biraz bozuldu çünkü bir saat falan geçti. Güneş de yani olduğu kadar gösteriyordum. Bence makyajım benzedi. Saç çok benzemese de böyle tek halde baktığınızda bence biraz okey gibi duruyor. Siz beğendiniz mi? Makyajımı izlemek için Instagram'a gitmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum sizi. Hoşça kalın.